Dolayısıyla kardeşlerimizin internetten, Facebook kanallarında olabilir, internette başka varsa arkadaşlık siteleri, oralarda bağlantı kurmaları, boş konuşmaya vakit ayırmamaları çok önemli. Facebook aynı zamanda batak yön de olur, geliştirebilir insanda. Yani boğabilir insanı. Ya bir kişinin otursun geveze bir sohbete girersen 7 saatini alır. 6 saatini alır ve bomboştur. Hiçbir şey de çıkmaz yani. Onun için genel bilgiler, mesela Facebook'ta faydalı bir film koyabilir. Faydalı bir kitap koyabilir. Faydalı bir yazı koyabilir. Ama boş konuşmadan kaçınmak lazım. Selam aleyküm selam, nasılsın, iyi misin, o kadar. Yani bunun dışında uzatmamak lazım. Yani böyle zaman yutma makinesine çevirmemek lazım interneti. Bilakis bize zaman kazandıran bir makineye çevirmek lazım. Mümkün mertebe samimi dostluklar geliştirmek lazım. Yani ortak kişiliği geliştirecek şeyleri koyabilirler sitelere. Mesela farz edelim Bediüzzaman'ı sevenleri değil mi, teşvik etmek için Bediüzzaman'ın bir resmini koyabilirler, kitaplarını koyabilirler. Onu sevenler oraya gelebilir. Anlaşılır oradan. Mesela bizim eserlerimizi sevenler de bizim kitaplarımızı koyabilirler. Bu kişiler oraya gelebilirler. Yalnız İslam'a yönelik her ne faaliyet olursa olsun zaten Mehdiyet'e hizmet olur. Mesela İmam-ı Gazali'nin kitaplarını okutturmak yine Mehdi'ye hizmet olur. İmam-ı Rabbani'yi okutturmak yine Mehdi'ye hizmet olur. Yani ne yaparsa yapsın Mehdi'ye hizmet eder. Bir Darwinist de elinde olmadan yine Mehdi'ye hizmet eder. Çünkü Mehdiyet'in de zıt cereyana ihtiyacı var. Yani karşıta ihtiyacı var. Yani karşıt olmadan Mehdiyet olmaz. Onlar da o görevi yapmış oluyorlar. Yani negatif pozitif elektrik gibi. Mesela sırf pozitif elektrik bir gücü olmuyor biliyorsunuz. Yani negatif elektriğe ihtiyacı var elektrik görevini görebilmesi için. Onlar da negatif elektrik gücünü oluşturmuş oluyorlar. Yani biz mesela teşvik edemeyiz onları ama Allah onlara bu görevi yaptırıyor. Yani antikrist yapıyı oluşturmuş oluyorlar. Yani karşıt düşünceyi oluşturmuş oluyorlar. Bir kısmı. Bir kısmı cehaletinden bunu yapıyor. Bir kısmı bilerek yapıyor. Ama bilsin veya bilmesin her harekette antikrist düşünceye karşı bir çekim oluyor içlerinde. Yani Allah onların bilinçaltında öyle bir güç vermiş oluyor. Ama tabii saflığından, cahilliğinden yapanları tenzih ediyorum onlara, pek sözümüz yok. İnşallah Allah affeder.